Beyefendi. Ben elektrik tüketim şeysinden geliyorum da.
Neysinden?
Dairesinden canım.
He, gördüm gördüm. Maşallah kol gibi fatura gelmiş.
Maalesef beyefendi, ben oradan gelmiyorum.
Ya nereden geliyor?
Evinizde elektrik olduğu için ekstra vergi vereceksiniz.
Ekstra vergi? Allah Allah, faturayı ödüyoruz ya kardeşim, daha ne yapayım?
Ama o başka bu başka kardeşim.
Hayda, çattık iyi mi?
Doğrudur. Devlet bir çarptı mı fena çarpar.
Doğru doğru, fena çarpar. Ne kadar?
1000 liracık kardeş.
Çüş, ne 1000 lirası ya?
Ohası çüşü yok beyefendi. Eşek gibi ödeyeceksin.
Tamam ya, al. Al da kurtulayım kardeşim, al. Al.
Keşke kurtulmak bu kadar kolay olsaydı. Al bu da mahpuzun.
Sabah sabah gitti 1000 lira, iyi mi?
Dayı ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Oturuyorum.
Tahmini kaç dakikadır oturuyorsun?
Yarım saat oldu herhalde.
Süreyi aşmışsınız. Buyurun.
Bu ne lan?
Bankta fazla oturma vergisi.
Ne lan bu, her şeyin vergisi mi olur?
Olur tabi. Al, isyan etme vergisi.
Lan sizi döverim bak, elimde kalırsınız.
Öyle mi? Al, tehdit etme vergisi.
Allah'ım yardım et, çok çaresizim. Bir şey yapmadım ki lan, sadece dua ettim.
Tamam işte, o da duan kabul olsun vergisiydi.
En iyisi kaçayım ben.
Dur kaçma, vergiden kaçma cezasını almayı unuttun.
İyi günler, ben Koltuk Dairesi Başkanlığından geliyorum.
Nasıl?
Koltuk koltuk, bildiğimiz koltuk. Üstüne oturduğumuz yer var ya.
Ne olmuş koltuğa?
Evinizde kaç tane koltuk var?
4 tane falan var yani.
Güzel. Koltuk başı 200. Toplamda 800.
Nasıl?
Koltuk vergisi kardeşim. Alayım lütfen.
Öyle şey mi olur lan?
Öde lan dedin. Artı 200. Toplam 1000 lira ödeyeceksin.
Tamam ya, kızma. Allah Allah. Bu ne iştir kardeşim ya? Hah.
Diğer ay görüşmek üzere.
Ulan bir de bunun diğer ayı mı var? Allah Allah.
Sen bize yan mı baktın?
Baktıysam baktım. Beni mi döveceksiniz?
Ne dövmesi ya? Yan bakma vergisi keseceğiz.
Böyle vergi mi olur?
Olur tabi. Sen ne yapıyorsun burada?
Boş boş bekliyorum.
Sana bir de boş bekleme vergisi yazalım.
Ya ben şu adresi arıyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Adres sorma vergisini verirsen neden olmasın?
Sizin vergi almadığınız bir şey var mı?
Maalesef verginin vergisi bile var.
Neyse ben sora sora bulurum.
Dur lan, sora sora bulma vergisini yazalım bari.